Amaçsız Oyun Kralı'ndan yeni bir e, oyunu göstermek için hoş geldiniz. E, tamam geç. Tamam. Hangisini deneyelim? Tak. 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 Tamam artık. Sus sus sus. Tableti yeni açtım diye elli tane şey gönderme. Hadi. Hadi seni deniyorum yavrum. Hı, şöyle dur. Susacak mı? Susacak mı? Yok artık. Yok artık ya. Üf. Dur şu bildirimleri kapatayım bari. Heh. Ha şöyle. Beni görüyor musunuz? Ne, ne yapacağız artık? Ben, ee, göreceğiniz. Nereden çekiliyor bu? Artı yap. Ne oldu? Dön. Nerede mermi nerede? Mermi yok. Heh. Sinirlendim ama. Heh. Sınırsız mermi yapalım da şuradan da. Peki. Gir gir. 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 Gir şuna, beni sinir etme. Tablet dondu. Ben olunca geri geleceğim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Şöyle. Bakın. Hı. Şu kilidi kaldırdım. Çektim. Otomatik mi yapsam? Otomatik nereden yapılıyordu bunu? Otomatik değil bu galiba. Ya bu güzeldi, otomatik seçici. İşte benim adamım. Adamım benim. Şunu şöyle bir takayım bak. Benim yüzümü görmeyin. Şaka yaptım. O zaman geri takayım. Kırdım galiba. Olsun, sağlık olsun. Ne yapıyorduk? Bunu mu açıyorduk? Bunu mu kaldırıyorduk? Ne yapıyorduk? Bunu mu çekiyorduk? Ne yapıyorduk arka? Arka ne yapıyorduk? Bunu mu çekiyorduk? Böyle bir şeyler yapıyorduk. Ha şöyle yakınlaştırıp kapat. Kapat. Nereden? Buradan çekiyoruz galiba.
Nereden çekeceğiz? Heh. Aha. Şöyle or. Woo. Aa, ben yokum. Tamam. Ee, durun bir, bir tane daha oyun göstereyim, bekleyin. Flappy Frog. Ben bu telefonu bir döndürüp geleyim. Evet, geri döndüm. Flappy Frog. Bu nerede? Bunu nereden atlayacağız ya? Hı. Bunları almaya çalışıyoruz. Ha, o neydi lan? O neydi kız? Aa, o neydi kız? Bir daha sekiz, beş skor sekiz diyor. Yo artık. Ee, Oha kıl payı. Ya yok artık. Ha, dört beş yapacağım. Zıpla zıpla. Köpek balığı geber pislik. Yok artık. O nasıl bir iştir bu ya? Allah. Yok artık ya. Hı? Yok artık. Yok artık. Yok artık. Altı, yedi, gel hop, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on altı. Tamam, burada olsun. Yes, I am king, I am best, I am after the circle. Uh-huh. Bye bye, görüşmek üzere. Ding, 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 ding.